bin dokuz yüz beş yılının çetin bir İstanbul kışında, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş yıllarında Galata semtindeki köklü Galatasaray Lisesi'nin taş duvarları arasında bir hayal doğdu. Ali Sami Yen ve dört arkadaşı Asım Tevfik Sonumut, Reşat Şirvani, Cevdet Kalpakçıoğlu ve Bekir Sıtkı bir araya gelerek o dönemde sadece yabancıların oynayabildiği futbolda Türk gençliğinin de söz sahibi olmasını istediler. bin dokuz yüz beşte henüz on yedi yaşındayken Ali Sami Yen'in ağzından şu sözler döküldü. Amacımız İngilizler gibi toplu halde bir renge ve isme sahip olarak oynamak, Türk olmayan takımları yenmek ve Galatasaray adını bütün dünyaya duyurmaktır. Kulübün adı öğrenim gördükleri okuldan esinlenerek Galatasaray oldu. Renkler ise ilk başta kırmızı beyazdı ama dönemin siyasi baskıları nedeniyle sarı kırmızıya çevrildi. Ne bir sahaları vardı ne de doğru dürüst formaları. Ancak yüreklerinde taşıdıkları tutku, o kısıtlı imkanları aşarak Galatasaray Spor Kulübü'nü bir milletin gurur sembolüne dönüştürdü. Bu kuruluş sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda özgüvenin, milli bilincin ve çağdaşlaşmanın da ateşleyicisiydi. Abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın.